Seni Mahua olarak görmek hoşuma gitmiyor. Ve bugün bayram. En azından bugün seni İmarti olarak görebilirim. İşte şimdi oldu.
Rudra, Arya'nın orucumu bozmasını istemiyorum. Orucumu sen bozmalısın. Ve ayrıca Aryan evde değil. Harika bir fırsat. Bunu sen yap.
Endişelenme. Sana ben yemek yedireceğim. Aryan için deli karısı var.
Tüm bunları yapmanın ne gereği vardı? Arya'nın karısı ve Arya'nın çocukları bizim kontrolümüzde. Neden hemen intikam almıyoruz?
Sabırlı ol İmarti. Diwali bayramı gelsin, hayatlarındaki her ışığı, her lambayı söndüreceğim. Hayatlarını karanlıkla dolduracağım. Onların bize yaptıkları gibi.
Babaanne, Aryan hala eve dönmedi.
Buradaki tören bitti. Bir sonraki törene geçelim mi?
Evet, bence siz başlayın. Ben Aryan geldiği zaman başlarım artık.
Bay Ramesh.
Geldim.
Mahua Arya'nın yokluğunda Karvaçot orucunu nasıl bozabilir? Hey! Sen Mahua değilsin. Mahua değilsin sen. Kimsin? Ha? Söyle, kimsin sen?
Mahvolduk. Herkes Imarti'nin gerçeğini öğrenecek. O Mahua değil, Imarti.
Amca ne diyorsun sen?
Anne, yemin ediyorum o Mahua değil.
Aklını mı kaçırdın sen? Ne saçmalıyorsun?
Anne, hakikati söylüyorum ben. Söyler misin bana? Bugüne kadar Mahua ne zaman Arya'nın sağlığı için tuttuğu bu orucu yarıda kesti? Asla. Yemek yiyor bak.
Bu ne demek Mahua? Orucunu bozmadan nasıl yemek yersin?
Evet. Doğru söylüyorsun. Ve amcam da haklı kesinlikle. Herkes doğru söylüyor. Geçmişteki Mahua olsaydı bunu asla yapmazdı. Ama ben eskisi gibi değil. Bazen yapmam gerekeni unutuyorum. Ama bugün ben kocama verdiğim sözü tuttum. Aryan'ıma verdiğim sözü.
Aferin Imarti. O timsah gözyaşları bizi kurtaracak.
Hem sen hep ne dersin? Sağlığına dikkat et. İlaçlarımı zamanında almam gerekiyordu. Bunun için de bir şeyler yemeliydim. Söyler misin? Şimdi sana verdiğim sözü tutarak yanlış mı yaptım? Çocuklarıma bakmam gerek. Bu yüzden benim de iyi olmam lazımdı. <laughs> Ben de mecburen yedim. Beni affet Aryan. Yalvarırım affet.
Mahua, sen yanlış bir şey yapmadın. Bu durumda bile benim için oruç tutuyorsun. Bu bana yeter.
Hepinizin bana suçlamalarda bulunması çok kolay. Çünkü kim olduğumu hatırlamıyorum. Ve geçmişimle ilgili bir şey de hatırlamıyorum ben. Ben inan çok uğraştım. Çok uğraştım Aryan. Ben iyi bir anne olmak istedim. Ve iyi bir eş ama olamadım Aryan. Beni bağışla Aryan. Ben iyi bir anne ve eş olamadım.
Anne! Böyle konuşma anne. Hepimiz senin yanındayız.
Hepinizi mahvetmeden önce kimliğimi hiçbir şekilde ortaya çıkarmayacağım. Ben İmarti'yim. Sizin Mahua'nız değil.
Evet anne, hepimiz senin yanındayız.
Sen devamlı farklı bir sorun çıkarmak zorunda mısın?
Benim ne suçum var? Tıkınıyordu.
Yalnız değilsin Mahua. Hiç yalnız olmadın ve olmayacaksın da. Hepimiz seninleyiz. Geçmişi hatırlayıp hatırlamaman önemli değil, inan bana. Birlikte yeni anılarımız olacak.
Bu evde işe yaramaz tek insan benim.
Babaanne, olan oldu artık. Aryan şimdi burada. Ben Aryan'ım için dua edeceğim ve hürmetimi göstermek için ayaklarına kapanacağım.
Hayır Mahua. Bizim aramızda böyle şeyler olmaz. Ayaklarıma kapanmazsın.
Senin Mahuan değilim. İmartiyim ben. Rudra'nın imartisi. Ayaklarına kapanmaya değil, ayaklarının altına kocaman bir çukur kazmaya geldim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.